Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar yepyeni premium sandık geldi. Sonunda o beklenen sandık geldi ve en sevdiğiniz içerik olan premium sandık açma. Direkt gece 3 oldu saat arkadaşlar ve biz de videomuzu çekeceğiz. Çok büyük bir kutu açılımı yapacağız. Hem benim hesabımda hem Batuhan'ın hesabında. Ve gerçekten bayağı sandık biriktirdik, öyle söyleyeyim. Ancak arkadaşlar şimdi videomuza geçmeden önce size bir duyurum var. O ara şunları da çıkaralım, bizim totemi yapalım. Size bir duyurum olacak arkadaşlar. Bu videoda UC çekilişi olacak demiştim sizlere. Ve arkadaşlar bu videomuzla birlikte iki arkadaşımıza UC vereceğiz. Kaç UC olduğu katılımınıza göre belli olacak. Yapmanız gerekenleri söylüyorum hemen. Like atıp arkadaşlar abone olmanız ve yorumlara da katılıyorum, abone oldum, Instagram adım şu. Bu şekilde yazarsanız arkadaşlar çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekiliş sonucunu haftaya bugün açıklayacağım. Haberiniz olsun. Sizle iletişime kuracağım. Instagram olmayan arkadaşlar da ID'lerini verirse sevinirim arkadaşlar. Bu arada şunu da son bir şey de arkadaşlar. Buraya atlamayın. Sonra hemen bomba gibi inanılmaz bir sandık geldi. Onu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar en sonki premium sandıkta 24.000 izlenme alıp artı 439 abone kasmıştık. Ve şimdi bir şey daha gösteriyorum arkadaşlar. İzniniz olursa. Onu bulamadım şu an. Bir saniye. Pardon. Evet arkadaşlar bulamadım onu. Her neyse 3000 aboneye sadece 500 abone kaldı. 500 abone bu videoda gelirse zaten çekilişe katılmak için de abone olmanız gerekiyor. Bir de videomuzu birazcık beğendiyseniz abone olmasanız, videoya da güzel bir like atarsanız bir 1000 like'ınızı alırım arkadaşlar. Beni mutlu ederseniz. Şimdi arkadaşlar inanılmaz bir sandığımız var. Sizlerle hızlı hızlı açacağız bunları. Şöyle görüyorsunuz bakın. Klasik sandık. Şunları bir birleştir kardeş. Hop. Tamam. Premium sandık. Arkadaşlar inanılmaz bir sandık geldi. Şunları bir hızlıca birleştiriyorum. Malzeme sandığını da birleştirdik. Yani umarım güzel şeyler çıkar. Şuradan da bir parçacıklar alayım. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar birleştirdik ve premium sandığını ilk size bir şöyle göstereyim ne geldi. Bu arada arkadaşlar siz de biliyorum ki bayağı biriktirdiniz. Özel sandık olmuştu çünkü bayağı kuponunuz oldu. O yüzden siz de arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın neler çıktığını. İşte bakın arkadaşlar. Şöyle bir kış kraliçesi seti var. Gerçekten harika duruyor. Noel robot seti. İki tane destansı. Onun harici M24. Bakın. Renkli selamlama M24. Kış kraliçesi UAZ. Bu da harika. Ondan sonra kış kraliçesi sırt çantası. Yani bu da beğendim. Arkadaşlar en çok beğendiğiniz öğeyi, size çıkan öğeyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoda bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar. Ön plana çıkmamız için. UAZ da gerçekten harika. Ben bunu çok istiyorum. İnşallah bu çıkar. Bir tane de destansı atarsa. Şöyle bir baston şeker S12K var. Bu var bende. İnşallah çıkmaz. Şöyle bir Noel robot şapkası. Kış kraliçesi tacı, taç çok iyi. Ama yani onun harici şeyler istiyoruz arkadaşlar biz. Tava deseni. El bombası.
Yılbaşı geyiği boynuzları. Galiba bu da bende var. Noel seti ve epiklerde de arkadaşlar çok güzel setler var. Kask, çanta, paraşüt. Bu şekilde. Neyse arkadaşlar bu şekilde işte zaten bunları açınca göreceğiz. Şimdi malzemeleri hızlıca vurayım arkadaşlar izniniz olursa. Sonra premium sandığına basalım. Bu arada sesi de açalım bizim arkadaşlarımızın. Onlara da bir selam verelim videodan. Kardeş selamünaleyküm. Sandıkları açmaya başlıyorum.
Aleykümselam.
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 Malzemeleri vuruyor hızlıca, hadi bakalım.
Kardeş.
Kötü şansı kırmak için arkadaşlar malzemeden yani bilmiyorum güzel bir şey çıkar mı, zor ama olsun, yine de biz malzeme sandığıyla bir kötü şansı kıralım. Kas çıktı süreli. Bu kas zaten bende var. Şöyle bir geç diyelim. Evet. Helal. Bayağı güzel gidiyoruz. Zaten malzemeden çok bir şey beklemiyoruz ya.
Olsun kanka, kötü enerji yapıyorsunuz.
Yani. Evet. Mükemmel. Kardeş süreli şey vereceğine klasik. Ha, bir tane pantolon çıktı kalıcı arkadaşlar. Çok lazım. Şöyle bir tane daha onlu. Geç diyeyim ya direkt. Tamam.
Dede malzeme attı.
Şunu da açacağız arkadaşlar. Şu 7'yi de açayım da. Hızlıca açıyoruz. Sonra premium sandığına döneceğiz. Malzeme. Bunları geç. Sonuncusunu da vuralım şöyle hızlıca arkadaşlar. Sonra asıl meselemize dönelim ha. Buradan da kardeş çanta, bizon ya da tava hadi. Haydi bismillah. Oo, saha komutanı tava.
Bayağı
Tamam güzel. Bu güzel oldu. Buradan bir tane efsanevi tava almış olduk en azından. Bu arada şu sesi bir kısayım.
Yani ben de isterim de bakalım.
Heh. İnşallah Batuhan'ın hesabında da çok kutu var arkadaşlar. Onu da hemen geçeceğiz. Videoda biraz uzun olursa artık kusura bakmayın. Şimdi 30 tane klasik. Aa, yok 30 premium var. Klasikleri bir birleştireceğim hızlıca. Aynen 10 tane, bir tane gelmiş. İyi, güzel. Klasik sandık arkadaşlar. 25 tane var. 5 tane tekli, sonra bir onlu, tekrar premium. Hadi bakalım. Bismillah. Kardeş buradan artık bir buz diyarı. Yani aynen buz diyarını çok istiyorum.
Buz diyar loading.
Bilmiyorum 25 taneden zor ama. Hadi be kardeş. Yüzümüzü güldür şu video hatırı için. Evet çok güzel. Oğlum bu ne, baga giriyor. Bu klasik sandık var ya, baga giriyor Batuhan.
Kardeşim burası böyle yapacak bir şey yok.
Evet.
Ay. Ne yapayım?
Bir onlu premium vur bence.
Onludan devam.
Öyle mi diyorsun?
Yani
Tamam, evet arkadaşlar, ilk onlumuzu vuruyoruz. İlk garanti ödülden ne alacağız? İnşallah güzel bir şey çıkar. Dediğim gibi arkadaşlar çekilişe katılmayı söyledim size.
Ben UAZ çıkmasını dilerim.
Şöyle müziğin sesini de bir arttırayım. Batuhan açıyorum ilk onluyu.
bence saçalım. Ya da o kapalı.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım. Kardeş güzel bir şeyler ver. Haydi bismillah. Oy çok iyi. Süper. Garanti ödül.
<laughs> Güzel.
Yani.
Şansı bitti abi, ben söyleyeyim size.
Güzel. İlk onluya göre güzel.
Güzel mi?
Bence güzel ilk onluya göre.
İdare eder işte.
Bir set, bir paraşüt, bir el bomba.
Bence de güzel ya. Bence de.
Bomba deseni bir işe yaramaz ama yine de iş yapar.
Yani fena değil. Klasik mi vuralım Batuhan?
Patlat ya klasik.
İnşallah bomba deseni farklı değil.
Evet arkadaşlar şimdi de onlu klasik vuruyoruz. Şöyle bir bakalım. Yani bir buz diyarı isteriz. Onun harici şöyle efsanevilerden bir set de olabilir tabi. Neyse hadi bakalım. Yani premium'da fena değildik bence. Şimdi sıra klasikte. Haydi bismillah. Evet, hiçbir şey. <laughs> Oğlum bu klasik sandık boş ya.
Şaşırdık mı? Hayır.
Hayır.
Kanka bir tane daha klasik aç ya.
Ben klasiği onlu tek tek vurayım Batuhan.
Boş boş bir şey.
Ne diyorsunuz?
Yo, bence aç onlu direkt. Premium'a sakla heyecanımızı.
Onlu mu açayım?
Heyecanımızı premium'a sakla.
Öyle mi?
Klasikten bir şey alamıyoruz zaten.
Bitir klasikleri ya.
Harbiden ya.
Bitir.
Tamam, klasikleri bitirelim arkadaşlar.
Klasikleri bitir direkt bence.
Klasikten hiçbir şey çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen klasiği de vuralım. Kardeşim ver güzel bir şey. Haydi bismillah. Bir şey geldi Batuhan. Evet. Geldi. Bu ne oğlum ya? Ne diyorsunuz? <laughs> Yok abi ya.
Kırmadım yani.
Bir şey demiyorum kardeş.
Klasiğin normal hali kanka.
Artık Batuhan'a.
Premium.
Klasiğin normal hali.
<laughs> Oğlum bir premium kaldı elimizde.
Ben oradan bir buz,
Hiçbir şey kalmadı.
ben oradan bir buz diyarı alayım da
Batuhan'a güzel şeyler çıkaracağız bence. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar ikinci garanti ödülü alıyoruz.
izleyin.
Buradan ilkinden bomba çıktı, işte işe yaramadı ama onun harici şu set çıktığı için biraz teselli olduk. Neyse hadi bakalım. Haydi bismillah. İkinci onlumuz.
Ya demeyeceksin.
İkinci garanti ödülümüz.
Ay, garanti ödül harici güzel.
Bu güzel bak işte.
Bu güzel oldu aynen.
Hoştur. Hoştur.
Aha, bu bende vardı galiba. Tamam, her neyse.
Var.
Garanti. Oğlum bu ne ya?
Ver bir oğaz ver.
Bu bende varmış harbi. Oğlum evet arkadaşlar, bu garanti ödülden de kafasına yani şeye aldık yine.
Hiçbir şey vermedi daha iyiydi. O kafalık ne öyle ya?
Bu güzel ama bak ben bunu yok çok da iyi değil. Neyse.
Set ne gelir ya arada.
Yani destansızda zaten gözümüz yok arkadaşlar. Son onluyu da vuruyoruz. Buradan Uaz hariç hiçbir şey istemiyorum açıkçası. Yani garanti ödülden Uaz'ı ver gidelim. Başka bir şey istemiyoruz. İnşallah bunu vermez. Bak bunu dedim ya, kesin verir. Bu var bende. Ah, neyse açıyorum Batuhan, hazır mısın?
Bence çanta verecek sana. Buna da olur.
Çanta mı?
Aynen. Bence çanta.
Bana da öyle geliyor.
Bakalım. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Uaz! Üf!
Güzel. <laughs> Güzel.
Oğlum, Uaz'ı çıkardık arkadaşlar. Süper olmadı mı? Bir şey söyleyeceğim.
Tamam, Muaz'ı kendine
Bu Uaz
Güzel.
çıkardıysa.
Batuhan kapalı Uaz değil mi? Bende deseni olan, Royal Pass deseni olan Uaz.
Kaydı başlattın değil mi oğlum?
Aynen.
Başlattım. Arkadaşlar Uaz'ı aldık. Yani tek kazancımız bu ama bence büyük bir kazanç. Başka hiçbir şey istemiyordum zaten. Yani bayağı güzel oldu. Şimdi Batuhan'ın hesabına geçiş yapıyoruz. Bir yere ayrılmayın, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Batuhan'ın hesabına giriş yaptık. Bize bir UAZ çıkardı. Güzel şeyler de çıktı aynı şekilde. Sıra Batuhan'da, onda da bir sürü malzeme sandığı var. Onları hızlı hızlı açacağız. Buradan zaten istediği tek şey bu set ama yani o da çok zor biliyorsunuz. Burada da malzeme sandıklarını hızlı...
Yok ben set istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Ben oradan Bizon'u ya da tavayı. Gerisi boş.
Bizon ya da tavayı mı?
Aynen gerisi boş.
Kardeş çanta çıktı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hızlıca. Yani malzeme sandığından çok... Batuhan geçli açıyorum ya kardeş.
Aç aç.
Aha, kalıcı paraşüt. Seversin.
Eyvallah.
Parçacık. Başka var mı?
AG'leri harcama da.
Yok, harcamayacağım. Şurada da arkadaşlar hızlı kalıcı paraşüt çıkardık Batuhan'a da. Ama daha şu var. Buradan da ne diyorsun? Ne istiyorsun? Söyle, onu çıkarıyorum direkt.
Bizon, tava, çanta. Gerisi boş.
Haydi bismillah.
Maske çıkmazsa ben de bir şey bilmem.
Mumya hemşire seti çıktı.
Eyvallah.
Emirhan'ın çok sevdiği bir set. Şimdi kardeş klasikten 7 6 tane vuruyorum.
Sırf onun için burası fulle.
10'lu premium, 10'lu klasik, sonra full premium, okey?
Evet arkadaşlar, videomuzu hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Klasik sandıkları açarak. Hadi. Oy!
Abi ben dedim
Oha baba.
Tek attım.
şanslıyım diye inanmadınız işte. Dedim abi şanslıyım diye.
Oğlum var ya, bana hiçbir şey çıkmadı. Olsun bakalım.
Eyvallah. Tava için bir like'ınızı alırım.
Arkadaşlar hadi be. Tava için bir like ha. Kardeş bir buz diyarı gelmişsin be. 10 tamam. Şunu da vuruyoruz arkadaşlar. Tamam, tekten 6 taneden bir tava aldık. Şunu da gönder. Şimdi onlu premium vuruyoruz arkadaşlar. Batuhan'da da ilk garanti ödül alıyoruz.
Biz tüm şansımızı harcadık gibi geliyor ama hadi hayırlısı.
Bakalım. Haydi bismillah. Kardeş çıkaracağız, izle. Güzel şeyler çıkacak sana da. Evet. Helal. <laughs>
Aynısı abi, aynısı aynısı Burak abi.
Aynısı bir de epik bir şey gelmedi Batuhan'a.
Hiç vermez.
Neyse. Moral bozmak yok. Değil mi Batuhan? <laughs>
No problem.
Tamam.
Zaten ümidim yoktu.
Evet arkadaşlar, son klasiği de vuruyoruz. Son onluyu. Haydi bismillah. Kardeş bu sefer çıkıyor bak. Klasikten bir şey çıkaracağım sana. Doktor var mıydı?
Vardı.
Ayakkabı?
Var.
Arkadaşlar klasik sandığı görüyorsunuz. Yani benim elimde olan bir şey değil. Sandık kötü. Neyse, premium sandığına geldik. 20 tane var. Batuhan da çok Uaz'ı istiyor. Kendi hesabımıza çıkardık. İnşallah Batuhan'a da çıkacak. Hadi bakalım. Emirhan bu senin için. Hadi kardeş, güzel bir şey ver. Ay Batuhan. Bana bak, çok iyi.
Garantiden gelmek.
Bunu çok beğendim ben ha.
Allah.
Ay bu ne lan?
Hop hadi bakayım.
Bu ne oğlum ya?
Oğlum tava geldi yine.
Aa,
Lan yine tava.
aynı tava değil mi?
Yok, aynı tava değil de.
Batuhan Oğaz geliyor Batuhan. Batuhan Oğaz'a hazır ol kardeşim.
Kardeş Uaz'a hazır ol.
Kardeş. Keşke o çıkmadı.
Arkadaşlar Batuhan'a 3 tane efsanevi. Bence bu güzel bu arada. Şu üçünü çıkardık, bir de bu 4'ü.
Ama ben diyorum bana Uaz çıkmayacak gibi ya.
Çıkmayacak mı?
Canım. Bana öyle geliyor.
Kardeş çıkacak ya. Bu Uaz Batuhan'a da çıkacak.
Abi çıkmasın inşallah.
Arkadaşlar çıkacak. Haydi bakalım, son onluyu da açıyoruz. Bir müziğin sesini de arttıralım.
Çıkarsa bayağı iyi olur.
Hadi bakalım inşallah arkadaşlar.
Bu like atanlar için gelsin. Hadi bakalım. Kardeş ver Uaz'ı gidelim. Ve
Ananı.
çanta.
Abi biliyorum ben bu işi biliyorum.
Hadi.
Ve sağlık olsun.
Ha, evet. Batuhan'a çanta çıktı maalesef. Ama bence yine güzel şeyler çıkardık. Şöyle set hiç çıkmamış.
Ya
Bir bu çıkmış. Onun harici kafalık. Bu ve bu. Çanta. Ha, bu mu? Batuhan ben sana hep çanta çıkarıyorum. Farkındasın değil mi?
aynen.
Tamam, çanta bu. Tava iki tane çıkardık. İkisi de birbirine çok benzer tava. İkisi de güzel. Onun harici bir paraşüt çıkardık arkadaşlar. Neyse geliyorum ben. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi bayağı bir sandık açılım yaptık. Sizler için Batuhan'la ben de biriktirdim. Bayağı da video uzun oldu. Elimden gelince kısa yapmaya çalıştım ama neyse, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişe katılmak için abone olup like atmayı da unutmayın videomuza. Dediğim gibi 3000 abone yaparsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.